Şimdi bu cümlede, bu mısrada arkadaşlar öncelikle bir fiilimizi bulalım. Geldim. Evet, gelmek fiilini incelediğimizde gelmek fiil kökü, değil geçmiş zaman kipi ve m birinci tekil şahıs eki. Yani bir tane çekimli fiilimiz var burada. Geleli. Hocam geleli de çekimli fiil değil mi? Hayır. Arkadaşlar gelmek fiiline eli zarf fiil eki gelerek bu fiilimiz artık bir fiilimsi olmuş. Yani fiil olmaktan çıkmış arkadaşlar. Bir motto cümlemiz vardı. Ben fiile fiil demem çekimli fiil olmayınca. Çekimli fiil olabilmesi için bir fiilin mutlaka kip eki ve şahıs eki alması gerekiyordu. Peki bu eli eki ne? Zarf fiil eki. Hatırlayın madan meden, arak, erek, ae, ınca ince, ıp, bip, alı, eli gibi bir sürü zarf fiil ekimiz vardı. Hatta Kenyalı, Asiye, ip araklamadıkça diye böyle formülleştirmiştik onu. İşte bu da fiilimsi. Peki diğer sözcüklerine bakalım. Şurada bir sıfat tamlaması var gençler. Dünya isim arkadaşlar. Dünya isim. Evet, malum biliyorsunuz dünya isim. Peki nasıl dünya? Yalan dünya. Evet, yalan sıfat arkadaşlar. Ne sıfatı? Niteleme sıfatı arkadaşlar. Bir ismin önüne gelip o ismi niteleyen sözcüğe biz ne diyorduk? Niteleme sıfatı diyorduk. Peki şu nedir? Şu da işaret ederek gösterdiği için arkadaşlar buna da biz ne diyeceğiz? Tabii ki sıfat diyeceğiz. Ama ve lakin ne sıfatı? Tabii ki işaret sıfatı. Gördüğünüz gibi işaret sıfatı, niteleme sıfatı, isim, fiil ve zarf fiil mısrağımız oluşturuyor. Peki gelelim ikinci mısraya. Şimdi tas tas içtim. Bakın önce bir fiili bulalım. İçtim. Aynen geldimdeki gibi geçmiş zaman kipini almış. Peki nasıl içtim? Tas tas içtim. Burada tas tas içmek eyleminin bize nasıl yapıldığını gösterdiğinden dolayı arkadaşlar buna ne diyoruz? Zarf diyoruz arkadaşlar. Hem de durum zarfı. Evet, tas tas aynı zamanda bir ikilemedir çünkü ard arda tekrar etmiş. Peki avuları nedir? Arkadaşlar burada aynı zamanda ekleri de gösterelim biz. Avu zehir demek arkadaşlar. Evet, günümüzde çok fazla kullanmıyor biz zehir kelimesinin yerine Orta Anadolu'da ve eski Türkçe'de arkadaşlar avu kelimesi çok kullanmıştır. Karacaoğlan, Yunus Emre gibi şairlerimiz bu kelimeyi çok kullanmış. Gördüğünüz gibi videomuzda aynı zamanda sizin kültürünüzü genişletecek, ufkunuzu açacak ve kelime hazinenize hazine katacak böyle değerli sözcükleri de öğretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Avulları derken hocam lar nedir? Lar çoğul eki, bir tane avu değil birden fazla avu, zehirler anlamında. Avuları neyi içtim sorusuna avuları diye cevap verdiğimizde buradaki ı ne oluyor arkadaşlar? Belirtme eki oluyor. Evet. Sağ iken, evet sağ iken burada ek fiilin Orta Anadolu Türkçesinde kullanılan halini görüyoruz arkadaşlar. Günümüzde sağ iken yani kullanıyor evet ama arada bir kullanıyor. Çoğu zaman biz sağken diyoruz değil mi? Gelmişken, sağken, ölüyken gibi birleştiriyoruz yani. Şuradaki i ek fiili düşürüyoruz, keni buraya bağlıyoruz. Peki sağ nedir arkadaşlar? Sözcük türü olarak isimdir arkadaşlar. Evet, isimdir.
İken ise ek fiildir. Ek fiile ne gelmiş? Zarf fiil eki gelmiş arkadaşlar. Zalim felek diyor. Bakın nasıl felek? Zalim felek. Zalim sıfat, felek isim. Vermez. Geniş zaman kipinin olumsuz hali. Bakın arkadaşlar vermez. Evet, geniş zaman kipinin olumsuz hali burada verilimin vermez şekli karşımıza çıkıyor. Peki burada zamir var mı? Var arkadaşlar. Benim. Ben kelimesi zamir. Birinci tekil şahıs zamiri. Peki im nedir arkadaşlar? İm ilgi eki arkadaşlar. Muradım, benim muradım. Bakın burada aynı zamanda bir isim tamlaması var. İsim tamlamasının tamlayanı zamirden oluşmuş. Murat kelimesi tabii ki T ile yazıyoruz arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması var aynı zamanda benim muradım. Bu da ne oluyor arkadaşlar? İyelik eki oluyor. Viran oldum. Evet, viran olmak arkadaşlar. Olmak yardımcı eylemle birlikte viran kelimesi isimdir. İkisi birlikte anlamca kaynaşarak yardımcı eylemle bir isim birleşerek ne olmuş arkadaşlar? Bileşik eylem oluşturmuşuz. Viran oldum derken d geçmiş zaman kipi yine M birinci tekil şahıs eki. Peki mor sümbüllü bağ iken, evet arkadaşlar bakın burada bağ isim yine iken ek fiilimiz arkadaşlar. Sümbüllü ve mor sümbüllü ikisini birlikte alıyoruz. Neden arkadaşlar? Burada çünkü birleşik sıfat söz konusu. Peki hangi birleşik sıfat? Kurallı birleşik sıfat. Hatırlayın, bir sıfat tamlamasının sonuna l, li yapım eki gelirse iki kelime anlamca kaynaşıp yeniden bir sıfat oluşturuyordu ve önündeki ismi nitelediği zaman, yani burada bağ kelimesini mor sümbüllü ifadesi ikisi birlikte niteliyor. Hem mor hem sümbüllü birleşik sıfat olarak geçiyor. Peki mor sümbül diye ayırırsak ne olur? Mor sıfat olur, sümbül isim olur arkadaşlar. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi dörtlükte birçok sözcük türünü görmüş olduk. Evet, ikinci dörtlüğe geçelim. Aradılar. Evet, çekimli fiilimiz aradılar. Yine geçmiş zamanki bile çekimlenmiş. Hemen şöyle bir tane örnek olsun diye arkadaşlar hemen çözümlüyorum. Aramak fiil kökü. Dıdi görülen geçmiş zaman kipi arkadaşlar. Larler ise üçüncü çoğul şahıs eki arkadaşlar. Bir tenha. Evet, tenha malum biliyorsunuz sessiz yerler demek. Hangi tenha? Bir tenha. Burada bir belgi sıfat, tenha isim arkadaşlar. Buldular ise yine çekimli fiil. Yaslandılar çekimli fiil. Şıvgalarım kırdılar. Evet arkadaşlar, şıvga ne demek? Şıvgın bazı yörelerde hala kullanılır. Şıvgın yani kök, filiz, dal anlamına gelir arkadaşlar. Şıvga burada dal anlamında veya işte kök, filiz anlamında. Şıvgalarım. Evet, şıvga isim kökü, larler çoğul eki, ım ise iyelik eki, bana ait, benim şıvgalarım kırdılar arkadaşlar. Çekimli fiilimiz.
Yaz bahar ayında bir od verdiler. Yaz isim, bahar isim, ayında isim arkadaşlar. Hemen bakalım, tabi belirtisi isim tamlaması var burada. Ay isim, ayı, ayında. Evet, yaz bahar ayı diyoruz. Bu üçüncü tekil şahıs iyelik eki, ne kaynaştırma öncüsü, da ise bulunma hali hal eki. Bir od verdiler. Od ne demek arkadaşlar? Otla alakası yok. Od ateş demek arkadaşlar. Hangi od? Bir od. Herhangi bir od. Belgisiz sıfat. Ateş isim. Verdiler. Çekimli fiil. Yandım gittim alakarlı dağ iken. Evet, yandım çekimli fiil. Gittim çekimli fiil. Geçmiş zaman kipi almış ve birinci tekil şahıs eki almış. Ala karlı dağ. Evet arkadaşlar bakın, ala kar zaten bir sıfat tamlaması değil mi? Ala niteleme sıfatı, kar isim. Nasıl kar? Alakar. Ama bunun sonuna lı yapım eki getiriliyor ve bir de isim eklendiği zaman ne oluyor? Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi kurallı birleşik sıfat oluyor. Dağ da arkadaşlar isim oluyor. Nasıl da alakarlı da iken yine arkadaşlar ek fiil almış. Peki, kanalımı takip alın, abone olun, sevdiklerinize paylaşın. İnşallah böyle monotonluktan sıyrılmış böyle güzel, zevkli dersler için görüşmek üzere.